Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz ile birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bir soru serisi. Sadece bir sorunun çözümünü yapacağımız bir seri olacak arkadaşlar. Çok uzatmadan kısa ve net olarak bir sorunun çözümünü yapacağız. Bu size yani aklıma gelen işte efendim paylaştığımda sizlere de katkı yapacağını düşündüğüm, bazen benim hayatımda önemli bir yer olan sorular olacak. Şimdi ben tabii hayatımı karartan, belki de matematik bölümünde ciddi anlamda içime kapanmama neden olan, hocanın da dalga geçtiği bir sorunun çözümünü yapacağız. Onu şimdi yapalım, yazalım ve çözmeye çalışalım arkadaşlar. Evet, şimdi kümeler uzayında boş küme bir tektir. Şimdi tabii bunu soyut matematikte zaten herhalde söylemiştim. Çok da aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Tabii ilk üniversite zamanlarımda karşılaştığım bir soruydu arkadaşlar. O zaman ispat yöntemi öğrendik mi öğrenmedik mi hatırlamıyorum. Ama bu tür sorularda tek olduğunu göstermekte iki tane olduğunu varsayarsanız birbirine eşit olduğunu gösterirsiniz. Şimdi burada onu kullanacağız. Olmayana ergi metodunu uygulayalım. Varsayalım ki iki tane ve iki farklı boş küme olsun. Eğer bunlar zaten boş küme her kümenin alt kümesi olduğundan Fi1 alt küme Fi2 olur. Benzer şekilde Fi2 boş küme olup boş küme yine alt küme olduğundan tabi bu eşitlik de olacak. Alt küme Fi1 olur. Zaten biz biliyoruz ki iki kümenin eşit olabilmesi için gerekli ve yeterli koşul A alt küme B ve B alt küme A olur. A olur. Bu durumda arkadaşlar şimdi Fi1 alt küme Fi2 ve Fi2 alt küme Fi1 olduğundan Fi1 eşittir Fi2 bulunur.
O halde boş küme bir tektir. Varsayım yanlıştır. Boş küme bir tektir. Şimdi ispat bu şekilde. Zor mu? Aşırı derecede kolay. Peki liseden gelen bir insan bunu yapabilir mi? Hayır. İşte bazen hani bir dersi ya seversiniz ya nefret edersiniz ya da hani ya hayattan soğursunuz ya da hayata tutunursunuz. Bu da öyle bir şeydi arkadaşlar. Yani benim için çok aynı şeyleri çok anlatıp sizleri sıkmak istemem. İspat burada. Harika, 10 numara 5 yıldız ispat ama liseden gelen bir kişi bunu yapamaz. Yani o yüzden bence de hani insan tabii duygusal bir varlık, şey olmuyor. Çok ciddi bir yeri oluyor hayatında ama ha, çok da umurumda mıdır yani o anı yaşadığın hocanın hiçbir umurunda değildir ama böyle bir harika 10 numara 5 yıldız ispat değil mi? Süper. Kimse itiraz edemez. Tam puan vermek zorunda ama lise öğrencisi yapar mı? Yapmaz. O yüzden hani bazı şeylerde hani sorulur mu, sorulmaz mı? Temel bilgilerdir. Harika bir ispat arkadaşlar. Tek soru bu şekilde. Evet. Bir sonraki videoda farklı bir sorunun çözümünü yapacağız inşallah. O videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.